E, nasıl buldun İnkumunu Mehmetcan?
Vallahi İnkumu herhalde ilk yer olduğu için belki bu kadar çok sevdik. Bilmiyorum. Belki daha güzel yerler de var ama ben çok sevdim ya.
Ya evet ya, böyle ilk diye mi? Bayıldık, bayıldık. Yani o kadar huzur dolduk yani süremiz kısıtlı diye dönme ihtiyacı hissettik mecburen. Ama böyle hiç dönesimiz yoktu. Kalsak bir şey söyleyeyim mi? Net bir hafta kalırdık.
Ya
<laughs>
ne yapacağım ya?
Yani şöyle, birazcık şöyle anlatmak istiyorum orayı Mehmet araba kullanırken. Ee, yol kenarına park ettik. Bu karavancıların özellikle çok merak ettiği bir konu olduğunu bildiğim için. Jandarma bir şey demedi. Ee, kalmamıza bir şey demediler ama masamızı <laughs> karavanın önüne açtığımız masayı uyarı niteliğinde başka yere almışlar. Biraz böyle masa açmaya falan izin vermiyorlar ya da oralara böyle sofralar kurmaya falan. Ama onun dışında yani biz yaptık ama işte uyarınca tekrar kaldırdık masayı. Ee, jandarma konaklamamıza bir şey demedi. Çok temizdi. Ee, çok şaşırdık yani hani nasıl bu kadar temiz olabilir diye. Ee, çok eğlenceli. Gençler böyle akşamları dediğimiz gibi işte beach voleybol oynuyorlar, keyif yapıyorlar, kafeler. Bir de biz çok sezona denk gelmedik. Şeyde çok kalabalık oluyormuş sezonda. Ee, ve hani bir de ücretsiz bir plaj olduğu için ki ne kadar güzel. Asla yer bulunamıyormuş. Galiba biz okullar kapanmadan bu seyahate çıktığımız için, değil mi Me- şey Recai diyecektim orada. <laughs> Değil mi Mehmet?
Evet, Murtaza, evet Murtaza.
Değil mi Mehmetcan? Şimdi de bakınız Amasra'ya geldik. Bir gece kaldık İnkumunda. Ee, ben kalırdım ama dediğimiz gibi süremiz kısıtlı diye yalnız tam geldik dediğimde binalar var. Ee, sırada bakalım kahramanlarımızı neler bekliyor. Amasra videolarımıza görüşmek üzere.
Rahmetli Park. Zaten buralı olduğu için Amasra'da güzel. Hemen şurada gördüğünüz gibi. Şuradan kaleye doğru çekelim. Şimdi Amasra'nın kaleye doğru yürüyelim kısmındayız. Böyle Urfa'nın çarşısına geldik.
Burada amcanın yeri. Amasra Kalesi'nin girişi. UNESCO Dünya Miras Geçici Listesindeymiş. Buradan aşağı iniş. Hı?
Ne oldu ne?
Ne kadar eski, şuna baksana. Öf.
Güzel değil mi ya? Şey gibi ya, çizilmiş.
Sacdan yapmışlar ya. Tenekeden, <laughs> teneke evi. Ya büyük ihtimal restorasyon olmuş. Roma döneminde inşa edilmiş. Şöyle bir.
Şöyle bir kemer.
Hadi anlat bakalım.
Tarihi Kemere Köprüsü Roma döneminde inşa edilmiştir. Bizanslar.
Van Kalesi.
<laughs> Ya şöyle çok güzel Mehmetcan.
Bakalım.
Şu.
Aa, görmemiştik. Parmak koyduğun iyi oldu.
Bak sağdaymış ağlayan.
Hadi bak.
Diyorum var ya, emekli albay bir amca aynı espri yaptı.
Ağlamadım kuru. <laughs> Gerçekten ama bir şey söyleyeyim, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hani gövdesinde bir ağlama şekli bekliyordum.
Ha.
Bir surat, bir silüet. Böyle kısık bakınca ağlama. Hiçbiri yok.
Nothing.
Çiseleme olayıymış. Ee, ne gastronomi bir şey deniyormuş.
Hmm. Bir de olağanüstü bir olay değilmiş kuzum.
Olağan bir durummuş. Aynen.
Yani bilimsel bir şey mi?
Bir doğa olayıymış. Ya şey ağaç nem bırakıyormuş.
Hı.
Ağaç nem bırakıyormuş.
Hı.
Çiseleme oluyormuş.
He.
Adı da ağlamaymış.
Pah.
<laughs> Ay nereye çıkıyoruz ayol? Ay ben hiç çıkamam o kadar.
Ve pes edenler de bugün.
Sen çıkar mısın?
Peki ya, kuzum kaç kere ben geleceğim buraya derken gelmiş <laughs> yeter. Evet, en tepeden Amasra'yı böyle gördük işte. Ay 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 vay vay vay. Yordun bizi Amasra. Ama değdi, güzel. Evet, acelesi olan bir küçük. Kuzum acelen ne? Nereye koşuyorsun? Yor <laughs> Yoruldun. <laughs> Burası da minik bir sahil. Denize giriliyor. Tekneyle burada şeyler de var. Bir tane tekne gidiyor orada. Turlar var. Şu karşısı kale. O biraz önce oradaydık. En tepeye çıktık.
Ne, neresi?
Karşısı Sur.
Ağlayan ağaç nerede?
Ağlayan ağaç şu an ağlıyor.
Kaleyi göremiyorum.
Sağda.
Ha şu kale diyorsun.
Yani ileride.
Ha tamam.
Yani. Kimmiş bunlar kuzum?
Çeşme Cihan. Evet. <laughs>
Aa. Cihan, <laughs> kız Allah cezanı. Çeşmiş Cihan dünyanın göz bebeği demekmiş. Buraya da Amasra'ya öyle bir isim vermiş. Fatih Sultan Mehmet. on yedi Ekim bin dört yüz altmışta. Hemen şurada da müze var ama müze herhalde biz geç kaldık. Kapanmış. Kaçla kaç arası diyor? Kaç?
Kapanmış, beş buçukta kapanmış.
Vallahi.
İnternette dokuz buçuk yazıyordu. Beş buçukmuş. Güzel bir şeymiş ama.
Yani çimlere basmayınız diyen bir müze.
Şey güzelmiş ama.
Bilmiyorum. Burası da liman.
Evet gel.
Kalenin hemen dibi.
Güzel ya.
Burada daha demin şey vardı. Kruz gemisi vardı. Turistler bayağı geliyor, duruyor. Şu karşısı büyük ihtimal askeriye. Şöyle de apartmanlar, binalar yükselmiş.
Hep zaten bu etraf, kalenin etrafına şey yerleşmiş. Her şey burada. Lokantalar, kafeler, çarşı. Aa, Life, Life of Tiny. Nilay? Life of Tiny Nilay.
Yürüyemez olduk ya. Allah.
Bakayım yürüyemiyor musun?
<laughs> Amasra turumuz hızlandırılmıştır.
Hı.
Belli başlı yerleri varmış. Oraları gördük. Tatlış bir yer. Küçük bir sahil kasabası adeta.
Hı. Adeta.
Aynen. Ee, güzel. Ben, biz sevdik. Ama Mehmetcan gidelim diyor.
Aha.
İşte öğretmen evinde kalabilir.
<laughs> Ya çok salak. Ee, birazdan yola ne Cide'ye doğru gideceğiz.
Evet.
Cide üstünde bir tane
Artık Sinop'a doğru çıkıyoruz yola.
Cide'ye doğru bir yer bulduk. Yani bakacağız. Sa- sahilde bir yer.
Yeah.
Orada konaklayacağız inşallah. Haydi, haydi hoşçakalın.
Görüşürüz.
Tam yine gün batımı.
Burası şehir olmuş artık. Her şey var.
Eczane de var.
Bak eczane. Şey. Ama biz şeye gidiyoruz. Neydi? Yine unuttum.
Kapısuyu köyünün plajına.
Kapısuyu köyüne gidiyoruz. Onun plajına. Burası Kurucaşile.
Evet, şimdi Kapısuyu plajına, köyüne geldik. Aracı park ettik. Park ettiğimiz yerin manzarasına hop tadat. Yine tam gün batımına yetiştik. Of. Sahilimiz burası. Yine alabildiğince boydan boya kumsal. Harika. İyi, hemen arkamızda bir karavancı abi daha var. Bu gece buradayız. Harika.
Uyandığımız yerin güzelliği.
Gün başlıyor. Bizimki girdi bile denizine. Rahatladı. Şimdi burayı size gezdireceğiz bugün. Çok tatlı bir yerdeyiz. Ama önce bir kahvaltı hazırlayalım. Bir tane YouTube'da video buldum. Burada de çaya şey kurmuşlar, çadır yedi ay önce.
Aa.
Ha, video çekmişler.
Hı.
Hmm.
Meşhur Karadeniz serpme kahvaltısı. Ay, vallahi yerimiz çok güzel.
Ay evet.
Şöyle bir manzarada kahvaltımızı yapıyoruz. Köpüşler de burada.
Kızım bardağımı ver.
Bardak. Karadeniz çayı.
Daha dur değil.
Çayımız da bu arada şey, <laughs> poşet çay.
Ama şey Karadeniz'in. Samsun'un.
Karadeniz'de mi?
Ha, yerleştirme olması ama Samsun marka.
O zaman Samsun mu?
Samsun'u bir arkadaşım önerdi hatta. Bunu alın diye.
Ha gerçi doğru, öyle bir şey vardı.
Ya. Vallahi çok güzel bir yere geldik ya. Burayı gezdireceğiz size kahvaltıdan sonra.
Birazdan nehir var. Nehir mi, dere mi, çay mı, akay mı bulacağız.
Ha, bir çay demiş.
Evet, turumuza başladık.
Evet.
Köy ne ulan köy <laughs> adını hep unutuyorum arkadaş.
Kapı suyu.
Kapı suyu.
Ben de kuruca suyu falan. Kuruca şileyle karıştırdım.
Kapı Kapı suyu.
<laughs> Kapı suyu.
Kapı suyunun şu an karavanımız arkada, belki gözüküyordur.
Evet.
Onun ilerisine doğru gidiyoruz. Çünkü burada biraz önce imamla konuştuk.
Hı hı.
İmamın çok tatlı bir torunuyla hasbihal ettik. Ve dedi ki birazdan göreceğiniz yer baraj, baraj yapılmış. Barajın e, devamında kalan bir ne derler? Akarsu, nehir falan filan. Ama acayip güzel. Tam denizle böyle birleşmiyor.
Güzel ya.
Bakın denizin şeyi orada, bak şimdi göstereceğiz.
Tatlı suyla tuzlu suyun karışmadığı yerdeyiz. Hemen hop hop gösterelim. İşte buradayız. Hemen şöyle burada sol tarafımız deniz. Sağ tarafımız harika bir sandal da var. Şurasına çıksak mı ya? Kuzum çıkalım mı?
Ne?
Sandalla.
<laughs> Cevabını almışsın.
Kız ne olacak ya? Evet.
Ay çok güzel değil mi ya? Buraya bir tane YouTube Ee, burada bir çadır kampı yapmışlar birileri yedi ay önce. Bak tam şuraya kurmuşlar.
Ha.
Ha, çadırı. Bence buraya çadır da konulabilir.
Ya köyün girişinde şey yazıyor. Yasak masak yazıyor da. Ya imamla konuşup
Ha, yasak mı yazıyordu?
ha, işte çadır kamp kurmak vesaire falan diye.
Baksana ne kadar güzel bir yer çadır için.
Of of of. Ya şurada ev var ya. Bakar mısın?
Evet ya. Baksana böyle kömür şeyleri var zaten önceden yapılmış.
Ha.
Bir takım kamplar yapılmış.
Ya burada şeyler de gençler gençler de takılıyordur burada ya. Mangal falan filan. Ateş yakıyorlar. Hadi. Sandala binelim. Ha?
Sahipli.
Kız ne olur?
Bağlı zaten, nasıl koparacağım onu?
E, çözeceğim.
Ay yok dedim ya, doğru değil.
Ha? Doğru değil mi diyorsun? Doğrucu Davut iş başında. Ha şuraya baksana ya.
Tamam yani yeşil alanım okey.
Ama imama sordum ben. Aha bir şey atladı. İmam da dedi ki gençlerin dedi. Bilmiyor yani o da. Ha sandalımız burada. Aa san <laughs> kızlar zaten içi, içi su dolu.
Ne? Su almış.
<laughs> Bir de şey kova koymuşlar bak suyu boşaltmak için. Öyle olmadı. Neyse hayallerimiz burada.
Hayallerimiz şu suya düştü.
Yo yo! <laughs> O zaman şimdi sahile dönelim. İnekler vardı. Sabahleyin su içiyordu. Bakın inekleri buluruz belki. Şuraya baksanıza ya. Lan önü, önüm bak. <laughs> Burası burası. E şimdi. Aha burası da burası. Yani bilmiyorum çok keyifli geldi bana ya. Değişik geldi yani.
Vallahi ben de çok beğendim.
O zaman taşınıyoruz kuzum buraya, belli oldu.
Öyle oldu.
O zaman tayin şu şeyine imamla konuşalım, belki emekliliği yaklaşmıştır. Ha?
Kuzum yine küçük düşünüyor. Kuzum kendi işimizi kurup freelance gezdiğimiz istediğimiz yerden yaşayabiliyoruz ya.
<laughs> Freelance imam.
<laughs> Freelance iman. <laughs>
Niye köy köy gezip imamlık yapamaz mıyım ya mesela? Eskiden öyleymiş.
Ya.
Nasıl yaşıyor?
Sen bana niye soruyorsun? Kendine sor. Yapamaz mıyım diyorsun ya.
Eskiden hani sonuçta dini yaymak için geziyordu insanlar.
Tamam yapabilirsen ya.
Konuşayım ben bunu. Yani gerçi kimle konuşayım? <laughs> Ah, eve geldik. Allah, martılar da var. Her şey var. İnek de vardı, martı da var.
Şey çok güzel ya. Doğası gerçekten çok güzel. Hani dere var, deniz var, inek var, pansiyon var, cami var.
<laughs> Yok yok.
Yok yok bu köyde. Şimdi köyü de gezeceğiz birazdan.
Abi bir şey buldum. Üf.
Ömer, güzeli bu.
Midye.
Ne? Ne deme?
Buranın midyesi meşhurmuş.
Peki.
Vay.
Kurbağalar murbağalar var.
Kim yaşıyor ya orada?
Burası pansiyon. Burada konaklayabilirsiniz. Gelirseniz, karavanınız yoksa da arabayla gelirseniz kalacak yeriniz var, hiç merak etmeyin. Denize sıfır, deniz. Çiçek.
Şimdi sahilden çıktık. Acık köyün içerisine doğru yürüyelim. Camide zaten su dolduracağız. Çeşmeyi bulalım. Zaten ufacık bir köy. Sahil de ufak. Bir tane marketi var. Gece on ikiye kadar açığım dedi. Sabah aç, sabah sekizde açıyorum dedi. Ha, yeni apartman. <laughs> Şunu ne kadar tatlı. <laughs> Şuna bakar mısın? Vallahi. <laughs> Mini, tam tiny. Al sana tiny house.
Dynamite.
Ha. Şeyleri de çok tatlış. Binalar falan. Ha, Kapısuyu köyü. İşte böyle.
Çok tatlı. Yani karşılaştığımız tüm amcalar çok tatlıydı.
Ha, sağ olsun. Ya onlar da büyük ihtimal yalnız sıkılıyor, konuşmak istiyor.
Hatta şeyi söyledi buraya dedi çok
Ha evet, şey çok.
çok yani çok dedi yabancı yok yok çok yabancı geliyor.
Proje çok. Ha evet.
Ve biz şu ilçeye gidemiyoruz. Bak bir tane daha yabancı araba var mesela.
Ha, Romanya plaka.
Hani gerçekten şey yapıyorlar. Yabancılar diyor geliyor ama bizim insanımız buralara gelemiyor. Üzülüyoruz tabii diyor.
Ha, çeşmeyi bulduk. Yuppi.
Hani ay kocaman.
Aha işte. Ah, amca yerde. Bir amca şu an yerde kalmış.
Her şey bu arada Karadeniz'in en güzel olayı her yerde çeşme var ya. Su olayı çok güzel. Her yerde su var yani ve kimse sana niye su kullanıyorsun? Ya bir kere <laughs> neresiydi?
Ne?
Balıklıova'da mı? Ay Allah'ım ya.
Ay, Karaburun'da var ya.
Korkunçtu.
Nereye? Gel biraz daha ilerle.
Ha gidiyoruz mu?
Hı. Ay Karaburun'da var ya. Abi yağmurlu havada sana su yok dedikleri.
Aynen.
Yağmur yağıyordu.
Yağmur ve şangır şungur.
Yemin ediyorum yağmurda bir su veren bulamadık ya.
Karavanda su alacağız. Ve parasını veriyor.
Hay parasını verelim diyoruz.
Yok.
Hani artık akmıyor.
Camiye gidiyoruz. Camide orada diyoruz ki yok. Her yer Allah'ım yarabbim. Çok kötüydü. Ama burada öyle değil. Karadeniz farklıdır. Karadeniz insanı cömerttir.
<laughs> Biraz köye doğru ilerliyoruz, içlerine doğru. Şöyle. Zaten çok küçük. Kurucaşile daha büyük tabii ama o buranın da şey, ha, aynen buranın merkezi gibi bir şey.
Ya orası şey gibi ya, şehir gibi.
Ay şuna baksanıza ya. Şu apartmanlar falan. Ne kadar şeker ya. Şeyleri şu üçgen.
Ha, yapılar güzel.
Bak şurada çok güzel bir
Oraya kışın düşünemiyorum. Kar yağıyor mu buraya ya?
ahşap yapının güzelliğine bak Mehmetcan.
E şey süt kardeşler.
Ha, hakikaten.
<laughs>
Burada mı çekildin? Ne kadar güzel. Tutsana bir fotoğrafını çek.